Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, diğer video videomda yapımını göstermiş olduğum saksıda ürettiğim sukulentleri dikeceğim. E, sukulentlerimi dikerken e, sizlerle de sukulentler hakkında e, bilgi paylaşımı yapacağım. E, kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun ve beğen butonuna basmayı unutmayın. E, artık herkesin de bildiği gibi sukulentler etli gövde ve yapraklara sahip bitkiler. E, hemen hemen her türlü saksıda, e, kaplarda, fincanlarda, odun parçalarında, hatta yosun üzerinde bile yetişebilirler. Dekor amaçlı çok güzel e, kapı süsleri, masa süsleri yapılabilir. E, daha sonraki videolarımda da onlardan yapmayı düşünüyorum. Onlar hakkındaki bilgiyi de o zaman veririm. E, sukulentlere diktiğimiz saksının drenaj deliği olmalı arkadaşlar. Eğer yoksa dikeceğimiz saksının alt kısmına drenaj için e, çakıl taşları koymalıyız. Ben drenaj deliği açmamıştım. O yüzden dibine çakıl taşı yerleştirdim. Daha sonra toprağımızı e, ekleyelim arkadaşlar. E, ve so, e, saksının e, ağzına kadar e, toprakla doldurmayalım. Çünkü bitkiyi dikerken de toprak ilavesi yapacağız. E, sukulentlerin kökleri çok derine gitmez. O nedenle e, alçak boylu saksılara da e, sukulent dikebiliriz. E, ve kolayca yaşayabilirler. To-, e, toprakları gevşek e, yapılı olmalı. E, bu şekilde kökleri daha rahat hareket edebilir. E, bol su vermek e, sukulentlerin köklerini çürütebilir. E, o nedenle çok sulamaktan kaçınmalıyız. E, susuzluktan kolay kolay ölmezler ancak bol su onları çürütebilir. E, bu nedenle e, drenajı önemli arkadaşlar. Toprak olarak geçirgen yapılı toprakları sevdiklerini söylemiştim. Hmm, eğer kirli bir yapıda bahçe toprağı kullanacaksanız içine bir ölçü bahçe toprağı, e, dörtte bir oranında da kum ilave edin. E, perlit gibi malzemesi olanlar bir ölçüde perlit koyabilir ancak e, perlit her zaman herkeste bulunmayabilir. E, onun dışında hazır çiçek toprakları da kullanabilirsiniz. Diktiğim sukulentleri ben kendim çoğalttım arkadaşlar. Aldığınız sukulentleri mutlaka birkaç yaprak da olsa mutlaka çoğaltın. Ee, birkaç yaprak diyorum çünkü biliyorsunuz sukulentler yapraklardan çoğalıyor. Ee, daha sonra belki başka saksılarda e, tanzim yapabilir, arkadaşlarınıza hediye edebilir. Hatta işi büyütüp e, satışını bile yapabilirsiniz.
E, köklerin rahat büyümesi, e, toprağa çok çabuk tutunup güçlü bir kök sistemi oluşturabilmesi için e, dikerken e, ince kökleri birbirinden ayıralım. E, büyük kökleri, yaşlanmış kökleri e, çıkarabiliriz arkadaşlar. E, bitkileri boylarına göre, şekillerine göre, e, zevkinize kalmış e, vereceğiniz e, şekil, saksınızın e, tipine göre e, işte uzun boyluları arkaya, ön, e, kısa boyluları ön tarafa e, ya da uzunları ortada toplayıp e, kısa boyluları kenarlara. Yani nasıl tanzim etmek isterseniz size kalmış bir durum. E, eğer saksınızda da boşluklar kalmış ise sonradan o kısımlara minik renkli taşlarla ya da e, yosunla kaplayıp e, daha hoş bir görüntü ortaya koyabilirsiniz. E, ben dolu dolu diktim bu sefer. E, bu arada bu sık dikim sonrası bitkiler nasıl olacak diye e, soranlarınız olabilir. E, büyüyüp saksıdan taşana kadar e, aynı saksıyı paylaşacaklar. E, daha sonra ben onları ayırıp tekrar başka bir saksıya e, alacağım. Bu arada saksıyı e, çok güzel ışık alan bir yere koymalıyız. E, sabahları doğrudan güneş ışığı almayı severler. Öyle güneşinden pek haz etmezler. E, saksıyı az güneş ışığı alan bir yere koyarsanız boylarında e, şekilsiz uzama, yapraklarında küçülme ve renk açılımı, e, kök sisteminde zayıflama olur. Işık alabildiği yöne doğru biçimsiz bir şekilde uzarlar. E, son olarak da daha önce de söylediğim gibi fazla suyu sevmezler. E, toprakları iyice, iyice kuruduğunda sulayın arkadaşlar. Hele ki e, nemli bir bölgedeyseniz havadan gereken nemi alacakları için e, daha az sulamak gerekecektir. E, sukulentler aslında e, gübrelenmeyi de pek sevmezler. E, bu da e, zayıf olan e, kök sistemlerini daha da zayıflamasına neden olabilir. E, evde yaptığınız yumurta, patates gibi e, haşlamaların suyundan vermeniz onlara yeterli gelecektir. Ben e, sukulentlerimi hep bu şekilde bakıyorum ve hepsi de e, gayet sağlıklı. E, bitkilerin e, susadığını topraktan anlayabileceğiniz gibi e, bitkilerin yapraklarından da anlayabilirsiniz. E, yapraklar böyle cansız görünür, yumuşar, pörsür. E, o zaman sula beni diyordur, anlarsınız zaten.
E, ayrıca, e, sukulentler kışın dinlenmeye girer arkadaşlar. O nedenle hele ki kışın ayda bir sulamak yeterli olacaktır. E, ya da bazen sulayamadığınız günlerde de, e, fıs fısla, e, sulamak yeterli olacaktır. E, ancak, e, don olmamasına, e, havanın çok soğuk olmamasına, yani dışarıda olanlar için söylüyorum bunu. E, ev içinde olanlar için sıkıntı yok. E, mesela ben, e, camlı balkonda tutuyorum sukulentlerimi. E, o yüzden, e, çok soğuk olduğu günlerde sulamamayı tercih ediyorum. Yoksa bitki zaten su yüklü bir bitki olduğu için, e, donmasına sebep oluruz. E, evet, aklıma gelenler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hmm. He, ayrıca bazı sukulentler, e, güneş gördüğü zaman böyle kırmızı renge, hmm, dönerler. E, ya da, e, sadece yaprak uçları kırmızılaşır. E, bu da ayrı bir estetik görünüm oluşturur sukulentler için. E, yeşilli, kırmızılı, sarılı bir, e, manzara gayet de hoş olur. E, evet arkadaşlar, e, şimdilik bu kadar. E, sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, paylaşırsanız mutlu olurum. E, tabii ben biraz hızlı anlattım. E, videonun sonuna kadar izlerseniz memnun olurum. E, teşekkür ederim. Hoşça kalın.